Dünya Gazetesi Ekonomi Müdürümüz Fikret Bey'le birlikteyiz şu anda. Çat kapı geldik. Merhaba Fikret.
Merhaba üstadım, merhaba.
2 gündür buradasınız. Görüyorum, gözlemliyorum. Zaten ekonomimiz hakkında da dün akşam sizle sohbet etme imkanı bulduk. Fuarın açılışını bize değerlendirir misiniz?
Şöyle, tabii bu pandemiden sonra mermer sektörü özellikle bu Çin'le olan ticaretin daralmasından sonra gözler bu fuardaydı. Çok şey gördüm. Daha önce de katılmıştım fuarlara. Bir tekrar heyecanlı gördüm ben katılımcıları. Bu o anlamda sevindirici oldu. Mermer sektörü ülke ekonomisi açısından. Yukarıda B2B odasını dolaştım biraz. 120'ye yakın alıcı yabancı şirket, firma temsilcileri katılmıştı. Masalar kalabalık. Karşılıklı görüşmeler çok yoğun. Yazışmalar, çizişmeler falan çok keyifli buldum ben ortamı. Moralli oldu. İnşallah bu fuarla birlikte sektörde önümüzdeki yıllar için çok önemli bir adım tekrar atılmış olacak gibi gözüküyor. Açılışta da o heyecanı yaşadık. Başkanların değerlendirmeleri. Burada sektörün birlikte hareket etmiş olması da bence çok sevindirici. Bütün bölgeler, ihracat birlikleri bölgesel olarak. O da çok güzel bir gelişmeydi. İyi oldu, güzel oldu. Ben de çok mutlu oldum buraya geldiğim için.
Peki maden dersek, sadece mermer değil, maden dersek zorlukları mı var, sıkıntıları mı var, size akseden, sizde biriken sorunlar, çözüm önerileri neler olabilir?
Şimdi tabii maden deyince iki tane temel faktör öne çıkıyor. Bir tanesi çevreyle ilgili doğan bu tartışmalar. Türkiye'de madencilik o anlamda en çok tartışılan sektör. Biliyorsunuz işte bu zeytin ağaçlarının meselesi ya da ormanlar meselesi. O konuda özellikle İstanbul Madencilerin Birliği, İhracatçılar Birliği Başkanı'nın çok önemli bir şeyi var. Son dönemlerde bir çalışması var. PR çalışması. Madenlerin aslında çevreye çok da zarar vermediği, Avrupa standartlarında madencilik yapıldığı, hem mermer anlamda hem de diğer metalik anlamda söylüyorum. Bunu ısrarla yaymaya çalışıyor. Bir o çevreyle ilgili doğan bir çatışma var, aşamıyorlar. İkincisi de ruhsatlandırmada çok ciddi problem yaşıyorlar. Dün de söylemişti başkan, eğer biz Çevrecilerle biraz uzlaşır ya da işte devletin bu konuda tek devletle karşılaşır da bu ruhsatlandırma sürecinde daha minimal bir seviyeye getirirsek Türkiye'nin 30-35 milyar dolarlık bir maden ihracatı potansiyeli var. Bu önemli bir rakam olduğunu düşünüyorum. Şu anda 6-6,5 milyar dolarlarda. Dolayısıyla 3'e 4'e katlayacak bir ihracat potansiyelinin çözümü yine devlette. Birlikte çalışırlarsa bu sorunları aşarlar diye umuyorum yani.
Evet, anahtar teslimi maden ihalelerinden bahsediyoruz. Gerçekten sorunlar yumağını bir nebze de tek kaleme dönüştürüp de madenciye anahtar teslimi ruhsat verebilirsek bu ülkenin önü açıktır. Biz madenlerin üstünde oturan fakir bir toplum olmak istemiyoruz. Doğru mu?
Çok doğru. Çok doğru da. Yani çok farklı rakamlar var tabii o konuşulan ama 70'in üzerinde bir maden rezervleri var Anadolu topraklarında. Başkanlardan dinliyoruz. Yani bazı şehirler var. Madenler üzerine kurulmuş. İşte bir Şile örneği verildi, Kile. İşte Elazığ'ın ilçeleri var maden. İşte altında inanılmaz maden yatakları var. Sadece o değil. Yani bugün daha önce yapılan çalışmaların tekrar revize edilmesi gerekiyor. MTA'nın bu konuda daha açık bir politika izlemesi gerekiyor. MTA'nın arama konusunda, özellikle potansiyel konusunda gerçekten çok ciddi öncü olması gerekiyor. İyi çalışmaları var biliyorum ama çok daha verimli çalışmalar yapabilir. Senin bahsettiğin o anahtar teslim meselesi aslında nedir biliyor musunuz? Hem zamandan olağanüstü, tabii bugün hem zamandan olağanüstü bir şey kazanıyorsunuz.
Uygar toplumların.
Aynı zamanda o potansiyeli ortaya çıkarmak konusu da. Yani hem yer altında hem yer üstünde çok ciddi zenginliklerimiz var ama bunlardan yararlanamıyoruz. Niye yararlanamadığımızın sorusunu gerçekten çözmemiz lazım. Bu da işte bürokrasi, iş dünyası, sivil toplum hep beraber bu işi çözer.
Evet, çevrecilerle uyum içerisinde çevreye duyarlı bir madenciliği yapabilmemiz için ilk etapta iletişim, yani istişareyi açık, kapıları açık bırakmamız lazım. Bize çevrede lazım, tarımda lazım, maden de lazım. Bize hepsi lazım. Programımıza devam edeceğiz ama şunu söyleyeyim, Dünya Gazetesi Ekonomi Editoryası Fikret Çengel'le bundan sonra gerek Turkuaz TV'de gerek TV'den stüdyolarında bizleri izleyebileceksiniz. Dün akşam onun sözünü almıştık. İnşallah devam ederiz. Peki, başarılar diliyoruz.